Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü oyuncu Amine Gülşe kızları Eda ve Ela'yı dışarı çıkardı. Çocuklarını parka götüren güzel oyuncu, abla kardeşin keyifli hallerini sosyal medya hesabından paylaşarak altına "Bugün kuzularımla harika bir gün geçirdik" notunu düştü. Parkta eğlenceli anlar yaşayan minik kızlar izleyenlerin büyük beğenisini topladı. 31 yaşındaki genç anne ve minik kızlarına güzel yorumlar geldi. Hatırlatayım ki oyuncu Amine Gülşe, milli futbolcu Mesut Özil ile evlidir. Çift 2019 yılında görkemli bir düğünle dünya evine girmişti. 2014 yılında Miss Türkiye Güzellik Yarışması'nı kazanan Gülşe, 2015'te Asla Vazgeçmem adlı dizide Tolgahan Sayışman ve Şafak Pekdemir ile birlikte başrol oynamıştır. Şimdilerde çocuklarıyla ilgilenen Amine Gülşe, kızlarıyla geçirdiği eğlenceli anlarını ara sıra bizlerle de paylaşmayı unutmuyor. Biz de kendilerine iyi dileklerimizi sunarız. Allah bağışlasın. Allah hepimizin evlatlarını korusun. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.